Sevgili dostlar merhabalar. Şu anda Erzincan Çayırlı yolundayız. Seyir halindeyiz. Çayırlı'ya doğru gidiyoruz. Erzincan'ımızın güzel ilçelerinden biri. Çayırlı'ya doğru hareket halindeyiz. Şöyle yolu da göstereyim size. Hani bir türkü var ya, Tercan Erzincan yolu. <laughs> Ama burası Çayırlı yolu. Bir tane fıkra anlatmak istedim. Şimdi bazen böyle yolda türkü söylüyoruz. Ee, hani yağdı yağmur, çaktı şimşek, sen de mi şarkıcı oldun demesinler diye bir tane fıkra anlatacağım. Tren ilk defa geldiği dönemler, trenin ilk defa ülkemize geldiği dönemlerde işte Güneydoğu'ya da geliyor bu Kurtaran <laughs> Ekspres. Ee, Memo ile Sülo var, İnşaatlarda çalışan iki ustamız trenle batıdaki e, şehirlere gidip daha çok para kazanmak istiyorlar. Biniyorlar trene. Treni önce bir inceliyorlar. İlk defa gördükleri bir araç. Trene biniyorlar. E, batıya, batıdaki şehirlere doğru hareket ediyorlar. Tren neyse Adana, Mersin taraflarında bir mola veriyor. Adana taraflarında. E, manav görüyor orada. E, istasyonlarda genelde olur hani bakkallar, manavlar. Diyor ki orası Sülo diyor. Orada biraz domates salata al da diyor karnımızı doyurak. Hemen iniyor e, Sülo, gidiyor manavdan domates alıyor, salata alıyor. O esnada da manavda asılı muz görüyor. Muzu diyor ki usta diyor bu nedir diyor. Muzu da hiç görmemiş adam. Manav da hemen anlatıyor, diyor ki kardeş diyor bunun adı muzdur diyor. Ecnebi memleketlerde yetişiyor. Çok da e, faydalı bir meyve. Vereyim istersen bir kilo tadına bak diyor. Ver diyor, tam alıyor. Ya diyor ki <laughs> ayıptır sorması diyor, bu nasıl yiyiliyor? Ben hani ilk defa yiyeceğim. Manav tam muzun nasıl yiyileceğini anlatacağı esnada tren düdük çalıyor. Bizim Sülo hemen koşuyor, trene biniyor. Trene biniyor. Neyse götürüyor, Memo'nun yanına geliyor. Memo da muzu görüyor, diyor. Ulan Sülo bu nedir? Vallahi diyor ecnebi memleketlerde yetişiyormuş, çok faydalı bir meyveymiş. E peki nasıl yiyiliyor? Vallahi adam diyor tam <laughs> anlatacaktı nasıl yiyildiğini. Tren düdük çaldı, ben de koştum geldim. Biraz alıyorlar muzu, inceliyorlar. Altına bakıyorlar, üstüne bakıyorlar, sağına bakıyorlar. Kıtlıyorlar. Kıtlıyor, bakıyor ki vay kabuğu var. Neyse kabuğunu açıyor muzun. Muzun kabuğunu açıyor, tam yiyecek. Sülo diyor ki ulan Memo ikimiz de aynı anda yemeyek ya bir şey olursa diyor. He ula diyor, o zaman diyor sen ye. Benim sağlık bilgim var, sana bir şey olursa müdahale ederim diyor. Sülo muzu alıyor, bir ısırıyor. Bir iki böyle bir çiğniyor, esnada tren tünele giriyor. Trenin tünele girmesiyle Sülo bağırıyor. Mamo sakın yeme. Ben yedim kor oldu. Bu nasıl gül? Bu nasıl gülme ya?